Bilinmelidir ki dağda elde edilen stratejik ve mukayeseli üstünlüğü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaybetmeye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde eritmeye ne sabrımız ne de tahammülümüz kalmıştır. Türk devletinin ekmeğini yiyip havasını soluyan, hazinesinden geçinip imkanlarından yararlanan, sonra da dönüp bu devletin varlığına diş bileyen, nifak saçan, suikast düzenleyen, teröristlere güzellemeler yapan siyasi terör safralarının yakasından tutmak, millet vekaletinin iffetini taşıyan her muhterem milletvekili için namus meselesidir. Bebek katiline sayın diyen milletvekilleri istemiyoruz. Teröriste gerilla diyen milletvekillerine katlanamıyoruz. Sırtını P K K'ya dayayan, terörist cenazelerine katılan, icazetli Kandil ve İmralı'da alan hainlere milletvekilliği haramdır görüşündeyiz. Yeter artık, sabır taşı çatladı, bıçak kemiğe dayandı.